Bu süreci herkesin, iktidarın, devletin, muhalefetin bütün kanatlarının bu süreci sahiplenmesi çok önemlidir. O nedenle biz bir kez daha diyoruz ki, şayet bir yolsuzluk varsa mecliste bir komisyon oluşturulsun, hangi partinin mensubu olduğuna bakılmaksızın bütün yerel yönetimler, belediyeler incelensin, gerçekten bir yolsuzluk varsa o açığa çıkarılsın ama bu bütün belediyeler için yapılmalı. Fakat bunu kalkıp bir siyasi saikle muhalefet belediyelerini bu anlamıyla tasfiye etmeye çalışmak Türkiye demokrasisine ve barış ve demokratik toplum sürecine zarar vermektedir. Bundan derhal vazgeçilmelidir. Ve ayrıca değerli arkadaşlar, bizler özellikle altını çizmek istediğimiz bir iki konu daha var ki, birazdan mecliste oluşan komisyona geleceğim ama henüz o komisyona intikal etmesi gerekmeyen ve şu anda istese iktidar 5 dakikada çözebileceği kimi meseleler var. AYM kararlarının hayata geçmesi, sevgili Can Atalay'ın serbest bırakılması, AİHM kararlarının hayata geçmesi, Osman Kavala'nın, Figen Yüksekdağ'ın, sevgili Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması şarttır. Bilelim ki bu adımlar bu sürecin ruhuna, bu sürecin tarihsel önemine hizmet edecek adımlardır. Bu adımlar acilen atılmalıdır. Ve değerli arkadaşlar, sizler de kamuoyunda eminim sımsıkı takip ediyorsunuz. Katıldığımız halk toplantılarında biz görüyoruz ki değerli halklarımız Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla, Lazıyla, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, Hristiyanıyla, emin olun bu süreci herkes pür dikkat takip ediyor. Hiçbir haberi kaçırmıyorlar, hiçbir yorumu kaçırmıyorlar. Çünkü çok önemli, çok tarihi bir süreç ve toplum bir bütün olarak bunun öneminin farkında. Ve bakın bu komisyonun oluşturulduğu dönemde şuna dikkat çekmek istiyorum. Orta Doğu tam bir kaos içinde. Orta Doğu zaten hiçbir zaman durulmadı. Orada sular hiçbir zaman dinmedi. Ama şimdi gittikçe oradaki kaotik ortam daha çetrefilli bir hal alıyor. Bakın Şam yönetimi değiştikten sonra çetrefilli durum Suriye'de daha da derinleşti. İsrail'in özellikle bölgede izlemiş olduğu yayılmacı siyaset Suriye'nin kapılarına dayanmış durumdadır. Bütün bu tablo içinde bu sürecin, devletin bu adımı atmasının en temel sebebinin bu gelişmeler olduğunun hepimiz farkındayız. Ve şimdi bu gelişmelerin ışığında baktığımızda özellikle Filistin'de biliyorsunuz Birleşmiş Milletler Gazze için kıtlık ilan etti. Ve şimdi İsrail Gazze'yi tamamen kenti bir bütün olarak ele geçirmek için çok ciddi bir askeri hazırlığın içinde olduğunu biliyoruz.
Bütün bu tabloyu gördüğümüz bir yerde şunu bilmeliyiz ki Türkiye'nin iç barışını kurmaya, demokrasisini inşa etmeye, hem iç barışı hem demokrasiyi tahkim etmeye her zamankinden daha çok ihtiyacı var. Konjonktür, bölgesel gelişmeler bizleri buna zorlamaktadır aynı zamanda. Mücadelemizin geldiği aşama bunları zorlamaktadır. Kürt halkının talebi, Rojava'da oluşturulmuş olan öz yönetimin geldiği nitelik ve güç, bütün bunlar acil bir çözümü hep birlikte konjonktürel olarak bizlere bu olanakları tanımıştır, sunmuştur. O nedenle bizler diyoruz ki bu komisyon bütün bu bölgesel gelişmelerin dünya siyaseti, bölge siyaseti, iç siyaset, bütün bunlar açısından ciddi bir biçimde üstlendiği görev ve sorumluluğunun farkına vararak somut adımların atılmasını zamana yaymamalı. Hiç kimse, bunu sadece komisyon için söylemiyorum, hiç kimse ipe un sermemeli. Ve bakın oluşan bu komisyondan toplumun beklentileri çok büyük. Ve toplumun bu beklentilerinin karşılanması elzemdir, acildir. Mesela yaptığımız halk toplantılarında eminim birazdan sizlere de söz geldiği zaman sizlerden de benzer sorular gelecek. Diyor ki toplum, barış gerçekten olacak mı? İktidar samimi mi? Somut adımlar atılacak mı? Gerçekten sorun çözme odaklı mı kuruldu bu komisyon? Nasıl adımlar atılacak? Barış gerçekleşecek mi? Kalıcı olacak mı? Kürtlere ve bu ülkede yaşayan bütün farklı halklardan ve inançlardan insanlar kendilerini demokratik bir zeminde eşit yurttaş olarak hissedebilecek mi? Bu sorular çok önemli sorular. Bu sorular DEM Parti olarak bizim sorularımız değil, halkın, bizatihi toplumun, yurttaşın en temel soruları. Bu soruları yanıtlamak hepimize düşüyor. Böyle bir görev ve sorumluluğumuz var. Siyasetin bütün mekanizmaları, devletin bütün mekanizmaları bu soruları güçlü bir biçimde bu sorulara güçlü bir biçimde yanıt bulmak zorundadır. Ve değerli arkadaşlar, toplumun bu sorularının haklılık payı çok yüksek. Mesela bir aydır Sayın Abdullah Öcalan'la hiçbir görüşme gerçekleşmedi. Oysa bizdeki beklenti neydi? Sayın Öcalan'la sistematik görüşme olacak, özgür yaşayacak, özgür çalışacak koşulları oluşturulacak ve biz bunları hala bekliyoruz. Ve buradan Sayın Öcalan'a yine Çukurova'nın sarı sıcağından İmralı'ya binlerce kez selam olsun.
Sayın Öcalan'ın özgür çalışabileceği, özgür yaşayabileceği koşulların talep ettiği bütün kesimlerle aydın, yazar, gazeteci, sanatçı, hukukçu, siyasetçi bütün kesimlerle görüşmenin olanakları bir an önce açılmalıdır. Ve bir diğer altını özellikle çizmek istediğim bir nokta var ki, oluşan komisyon zaman kaybetmeksizin Sayın Abdullah Öcalan'la acilen bir görüşme gerçekleştirmelidir. Bu komisyonu biliyorsunuz Sayın Öcalan ısrarla önerdi. Görüşmelerin başladığı ilk andan itibaren parlamentoda bu komisyonun oluşmasının önemini vurguladı. Ve Sayın Öcalan'la görüşmek neden önemli biliyor musunuz? Bugün bütün dünya deneyimlerine dönüp baktığımızda çatışma çözüm süreçlerinde, özellikle bu süreçlerin başarıya ulaştığı bütün deneyimlerde baş müzakereci olarak ilan edilmiş kişiyle görüşmeler açık, sarih bir biçimde gerçekleşmiştir. Ve bugün bu sürecin baş müzakerecisi Sayın Abdullah Öcalan'sa Meclis Komisyonu'nun zaman kaybetmeksizin acilen bu görüşmeyi gerçekleştirmesi ve kendisini dinlemesi çok önemlidir. Şunu çok iyi biliyoruz ki bizler, PKK ve devlet arasındaki görüşmelerdeki baş müzakereci, tek müzakereci kendisidir. Ve kendisiyle görüşülmeyen ya da görüşmenin aksatılması, uzatılması, bütün bunlar bu sürecin aksaması anlamına gelir ki bu Türkiye halklarının asla isteyebileceği bir şey değildir. O nedenle bu görüşmeler derhal gerçekleşmelidir. Şunu da hatırlatmak isterim. Sayın Bahçeli yaptığı ilk konuşmaları hatırlayacaksınız. Orada demişti ki Öcalan gelsin, meclis